Avukatımı çağırmıştım. Niye gelmedi hala?
Ya biz konuşuyoruz da ne avukatı lan? Hem ne demek lan Kenan'ı tanımıyorum ben? Salak mı var lan karşında senin? O kadar haltı tek başına mı yedin?
Ben kimsenin adamı değilim.
Bak Musa, tasma kimin elinde belli. Yediğin haltlar say say bitmiyor. Ha sen diyorsan ki ben yatarım 90 yıl cezaevinde, içeride böyle tünel kazarım, sen bilirsin. Ama sadık olmak başka şey, aptal olmak başka.
Boşuna uğraşıyorsunuz. Konuşmayacağım. Önce avukatım gelsin.
En önemlisini sona sakladık Musa. Pınar Akdoğan saldırısı.
İki tetikçi vardı. Kameralar birini seçti. O da Sezgin'di. Ama ikincisi karanlıkta kaldı. Kim olduğunu hala teşhis edemedik.
İster misin o sen ol Musa?
Hayır, yok öyle bir şey.
Sen tatmin oldun mu?
Sen?
Ben de olmadım. Ben de olmadım lan! Ben de olmadım! Tatmin et lan beni! Tatmin et lan beni! Beni ikna et! İkna et! Ben yapmadım de! Ben sıkmadım de ha! Ya sen o!